Dolar kazandıran işler 6 tavsiye. Ülke ekonomimizin giderek bozulmuş olduğu şu günlerde dolar kazandıran işlerle ilgili ciddi araştırmalar yapıldığı için bu içeriğimi hazırlama ihtiyacı hissettim. Burada yer vermiş olduğum dolarla para kazandıran işler sayesinde evinizin geçimini rahatlıkla sağlayabileceksiniz. Dolar kazandıran işlerle ilgili tavsiyelerimden uygulamak istediklerinizi yeteneklerinize uygun bir şekilde seçmelisiniz. Aksi takdirde Türk lirası baz alındığında 1'e 10 kazandıran işlerden istediğiniz sonuçları alabilmeniz söz konusu olmayacaktır. Dolarla para kazandıran işlerle alakalı olarak detaylara geçmeden önce içeriğimi beğenerek bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Çok fazla laf kalabalıklığı yapmadan 1'e 10 kazandıran işlerle ilgili tavsiyelerime geçmek istiyorum. 1. İngilizce makale yazarlığı yapın. Birçok içeriğimde makale yazarlığını önemli bir ek gelir yöntemi olarak aktarmıştım. Bu içeriğimde yer vermiş olduğum makale yazarlığı ise zengin olma hayaliyle tutuşanlar için. İngilizce makale yazarlığı yaparak dolar kazandıran işler arasında en zahmetsizini gerçekleştirebilirsiniz. Türkçe sitelere makale yazarlığı yaparak 300 kelimeden en fazla 10 TL para kazanırken İngilizce içerik sitelerine içerik üreterek 300 kelimede 10 dolar para kazanabilme olanağına erişebilirsiniz. Bu tür bir kazanç için bir senelik İngilizce kursuna gitmeniz yeterli olacaktır. Upwork, Freelancer.com, Fiverr.com gibi siteler aracılığıyla makale yazarak hatırı sayılır kazançlar elde edebilirsiniz. Dünyanın yarısından fazlasını İngilizce konuştuğu varsayarsak bu tür içerik üretmenin ne denli kazançlı bir fikir olduğunu anlayabilirsiniz. 2. YouTube'da İngilizce içerikler üretin. Dolarla para kazanılan işlerle ilgili tavsiyelerimden bir tanesi de YouTube'da İngilizce içerikler üretmektir. Yabancı dilde içerik üretmek için şakır şakır İngilizce öğrenmenize gerek olmadığını baştan söyleyerek sizi rahatlatmak istiyorum. Komik videolar, animasyonlar ve kısa filmler ile İngilizce konuşmadan para kazanabilirsiniz. Burada önemli olan içeriğin etiketlerini ve başlığını İngilizce olarak ayarlayabilmektir. Bu tür bir yöntem ile sizden daha fazla aboneye sahip Türk YouTuber'lardan çok daha fazlasını kazanabilirsiniz. Dolar kazandıran işler arasında benim en favori işlerim arasında olan YouTube'da İngilizce içerikler üretme işinin ne denli kazançlı olduğunu anlamak için şunu söylemem yeterli. Türkiye'de 1000 izlenmeye 4 TL kazanırken yurt dışında 1000 izlenmeye 25 TL'lere varan kazançlar elde edebilirsiniz.
3. Stok fotoğrafçılığı yapın. Dolarla para kazanılan işler arasında 3. tavsiyem stok fotoğrafçılığıdır. Akıllı telefonunuz aracılığı ile çekeceğiniz yaratıcı ve ilgi çekici görseller sayesinde yurt dışında önemli kazançların sahibi olabilirsiniz. Google politikaları gereği her içerik üreticisinin özgün görseller kullanması zorunlu olduğu için önemli bir talep ile karşılaşabilirsiniz. 1'e 10 kazandıran işler arasında da sayabileceğimiz bu iş fikrinde çekmiş olduğunuz bir kedi resminden, çöp resminden veya insan resminden dolar ile kazanç elde edebilirsiniz. Özellikle yurt dışında fotoğraf üreticileri günlük 1000-2000 adet fotoğraf satışı gerçekleştirebilmektedirler. Bu denli müthiş bir potansiyelin olduğu bir ortamda dolarla para kazanmak için geç kalmayınız. Stok fotoğrafçılığı yorulmadan uyurken dahi size ek kazanç sağlayabilecek etkili bir yöntemdir. İlerleyen günlerde stok fotoğrafçılığı ile ilgili olarak kapsamlı bir içerik hazırlayacağım. 4. Etsy ile para kazan. Türkiye'den yurt dışına ürün satmanın en güzel yolu Etsy'dir. El becerilerinin satıldığı bu önemli e-ticaret sitesinde el işiyle yapmış olduğunuz eşyaları Avrupa'ya, Orta Doğu'ya veya Uzak Doğu'ya satabilme imkanına erişebilirsiniz. Dünyanın en fazla alışveriş yapılan ilk 10 sitesi arasında yer alan Etsy ile vakit kaybetmeden yapmış olduğunuz el becerilerini satarak dolar ile kazanç elde edebilirsiniz. Cep telefonu kapağından el yapımı oyuncaklara, el yapımı şapkadan elbiseye varıncaya kadar birçok kategorideki el işini satabileceğiniz bu harika platformdan gelir elde etmeniz sandığınızdan daha kolaydır. Yapmış olduğunuz el işlerini uygun maliyetler ile PTT kargo aracılığıyla gönderebilirsiniz. Yurt dışına satış yapmanın bir diğer tarafı birçok vergi zorunluluğundan muaf tutulmanızdır. Devletimizin girişimcileri ihracat hususunda teşvik etmek için birçok ek destek sunmaktadır. Bu muafiyetleri de araştırarak kazancınızı önemli ölçüde artırabilirsiniz. 5. Amazon'da e-kitap satarak para kazan. Dolar kazandıran işler arasında 5. tavsiyem Amazon'da e-kitap satmanızdır. Bu hususta tek bir İngilizce bilmenize dahi gerek yok. Fiverr.com ve Freelancer.com'da özellikle işçiliğin ucuz olduğu uzak doğu ülkelerinde iş yapan freelancer çalışanlara e-kitap yazdırıp Amazon.com'da satışa sunmanız önemli kazançları elde edebilmenize olanak tanıyacaktır.
20-30 sayfalık İngilizce e-kitabı ortalama olarak 100 dolara yazdırırsınız. Ancak uzun vadede harcamış olduğunuz bu paradan çok daha fazlasını kazanabilme olanağına erişebilirsiniz. 100 dolar harcayarak elde etmiş olduğunuz bu e-kitap size en az 5 sene boyunca yıllık ortalama 3000 dolarlara varan kazançlar elde edebilmenize olanak tanıyacaktır. 1'e 10 kazandıran işler arasında da sayabileceğimiz e-kitap yazıp satma işini sadece Amazon'da değil birçok web sitesi aracılığıyla gerçekleştirebilirsiniz. Doların son zamanlarda ciddi bir yükseliş gösterdiği bu ortamda elde edeceğiniz dolar kazançları hayatınızı refaha kavuşturabilmeniz için yeterli olacaktır. 6. Amazon'da dropshipping yapın. Çok fazla duymuş olduğunuz para kazanma fikri olan Amazon'da dropshipping yaparak dolar ile önemli kazançlar elde edebilirsiniz. Stok tutmadan, satmış olduğunuz ürün elinize ulaşmadan yurt dışına satış gerçekleştirebilirsiniz. Sadece YouTube'da izleyecek olduğunuz Amazon videoları ile bu işi rahatlıkla yapabileceksiniz. Girişimci ruhlu birçok genç Amazon ile satış gerçekleştirerek asla hayal etmeyecekleri kazançların sahipleri oldular. Dolar kazandıran işler ile alakalı araştırma yapan gençler Amazon'da satış yapmayı kesinlikle denemelidirler. İlerleyen zamanlarda Amazon'da satış yapma hakkında çok önemli videolar hazırlayacağım. Amazon'da dolar bazında küçük meblağlar kazanabilirsiniz. Ancak ülkemizdeki dolar kurundaki yükselişten dolayı bir asgari ücretlinin kazanmış olduğu paranın 2-3 katı parayı bu şekilde kazanabilirsiniz. Küçük bütçelerle Amazon'da satış yapmaya başlamanızı önemli tavsiye ediyorum. Burada yer vermiş olduğum dolar kazandıran işlerden hatırı sayılır kazançlar elde etmek istiyorsanız istekli ve hırslı olmalısınız. Aksi takdirde bahsetmiş olduğum bu 6 yöntemle gelir elde edebilmeniz mümkün değildir. Hırslı olmanın yanı sıra araştırmacı bir kişiliğe de sahip olmalısınız. Çünkü bu işlerde sürekli olarak yeni bir şeyler öğrenerek fark yaratabilirsiniz. Belirtmiş olduğum bu kazanç yöntemlerini denedikten sonra dolar ile para kazanmanın sandığınız kadar zor olmayacağını rahatlıkla anlayabilirsiniz.
Dolar kazandıran işlerle ilgili olarak belirtmiş olduğum bu tavsiyelerden farklı olarak sizlerin de faaliyete sokmuş olduğu para kazanma yolları var ise lütfen yorumlar aracılığıyla belirtiniz. Burada belirtmiş olduğunuz farklı görüşler dolar kazandıran işlerle alakalı araştırma yapanlara oldukça fayda sağlayacaktır. İçeriğimi beğenip yorum yaparak bana destek olabileceğinizi tekrardan hatırlatmak istiyorum. Şimdiden teşekkürler.